Sihirli halka yapamıyorum diyenler aynı işlemi zincirle de yapabilirsin. Örgü örmek isteyenler, örgüyü bilmeyenler, ben örgü örmek istiyorum, yeni başlıyorum diyenler, ben örgüye başlamak istiyorum diyenler buraya gelsin. Buradan sizlere örgünün başlangıcını, yapılışını anlatıyorum. Şurada benim sol elim, sağ elim, ipim, tığım. Tığım sağ tarafta, ipim sol tarafta. Bakın yumam sol tarafta. Bakın ipim bu şekilde duruyor. Şimdi ben sağ elimle ipimi tutuyorum. Sonra ipimi parmağıma, baş parmağıma şu şekilde doluyorum. Bunu 4 kez, 5 kez dolayabilirsiniz. İpimi tuttum bu şekilde. Tığımı alıyorum. Bakın sağ elime tığımı aldım. İpimi de şu baş parmağımla sıkıca tutuyorum. Şöyle bakın şu şekilde, bu şekilde doladım. Tekrar yapalım. Şöyle. Biraz yavaş yapalım. Doladıktan sonra bakın şu ipimi tutuyorum. Şuradan ipimi içinden çektim. Birinci zincirim olmuş oldu. Buradan 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir örüyorum. İpimi doluyorum. Zincirlerimi sayıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. Şu dördüncü zincirden bir tane trabzan örüyorum. Trabzanımı bakın 1 çektim, 2 çektim, 3 kez çektim. Bu zincirin içerisine istediğin kadar trabzan, sık iğne örebilirsiniz. Bu şekilde birkaç detayını anlattım. Umarım güzel anlatmışımdır. Siz de anlamışsınızdır. Herkese kolay gelsin diyelim. Videomuzu buradan bitirelim.